Evet arkadaşlar, güzel bir hafta sonundayız. Yağmur sonrası ortam daha da güzelleşti. Bugün de yağabilir ihtimaller dahilinde. Nasipse dağ evinde ilk çalışmamız olacak. Babam gördüğünüz gibi bir sürü malzeme yüklendi. Yani sanki inşaata direkt başlayacağızmış gibi çapasından kazmasından tut da her şeyi almış. Aşırı istekli olduğu için daha önce de siz de yorumlarda da yazdınız. Bir anda bitirecekmiş gibisinden başlayacağız inşallah. İlk kazmamızı vuralım. Toprak nemli, ıslak. Çok verimli olacağını sanmıyorum ama işte kazı alanı belirlemiş oluruz. Taş getireceğimiz alanı belirlemiş oluruz. Ona göre çalışmaya başlayacağız. Buyurun seyre. Baba bayağı atletik bir şekilde gelmişsin. Çalışmaya hazırsın.
Evet.
Çuvalda ne var?
Çuvalda çalışma malzemeleri var.
Göster bakayım, merak ettim.
Giysiler, ondan sonra elek,
Elek. Ama ortam yağmurlu.
o bir şeyler.
Yerde çamurlandı yani. Eleklik pek çalışmamız olmaz gibi ama.
Şeyi en azından 4-5 saatte çalışabiliriz yani.
4-5 saat.
Yağmurun yağma müsaadesi olarak yani 4 saat sonra falan ortalama.
Oo. <laughs> 4 saat sonra yağmur yağacak diyorsun yani o zaman.
Hani tahminen.
Tahmin. Hava durumlarına da hakimiz.
Evet.
Eleğimiz. Göster bakalım. O tel.
Şu da yapı yaparken
Onlara daha var baba.
ha onlara tabii.
Şimdiden ya onlar sonra ben kapı pencereyi de ayarlayacağım. Ondan sonra biz şu an alanı bir çalışalım da.
Tamam. Evet.
Ondan sonraki işler. Tamam, çuvallar getirmişsin. İpler.
Sana ayakkabı getirdim ama şundan.
Yo ben hazırlıklıyım baba.
<laughs> Evet. Anladım da.
Sıkıntı yok.
Düşüncemeli, hızlı.
Çizmeyi niye kestin baba öyle?
Yani o kesmek, yani eski olan şeyleri ayakkabı haline getiriyorum.
Ha.
Ayakkabı olarak, çizme ayakkabı.
Çizme ayakkabı.
Yani çok önemli.
Evet. Yağmurlu bir gün. Biraz daha açıkçası soğuk.
Yani biraz fazla çalışırız.
Soğuk.
Hepsi o kadar olur.
<laughs> Babam dağda taşta çok çalıştığı için onun için hiçbir şey gelir de bizim için tabi haliyle alışık değiliz dışarıda fazla çalışmaya soğukta.
Evet. Şu ne işe yarar biliyor musun?
Hı.
Harar şeyi bunu taşları var ya, en süratli taşımak için en ideal şey bu.
Tamam.
İçerisine kaldırabildiğin kadar yani koyuyorsun. Şöyle çekersin. Şöyle halter çekmek için en müthiş. Hiç kimse bilmiyor bu çeşit şeyler.
Tamam baba.
Hırsızlık, uğursuzluk bu şeyler.
Biraz sonra göreceğiz.
Heh, çok önemli.
Biraz sonra görürüz nasıl. Evet.
Ha, bunu
Çalışmaya başlıyoruz. Alanı bir temizleyelim. Ondan sonra çalışmamıza başlayalım.
Evet.
Yani alanda malzeme olduk da sonra çalışamayız oğlum.
Evet.
Sen profesyonel takılıyorsun. Biz amatör. Yapacak bir şey yok. Sen bana öyle. <laughs> Benim gibi uzun çizme yok mu?
Var.
Varsa bir daha gelişimizde öyle getir baba. Çünkü bu
Evet.
ayağın açık.
Evet.
O da sıkıntı yaratır bak. O kütüğü de şey yapıyor. Onlar da gidecek sonuçta.
Ha, bunu şeyle.
Burası nasipse yapacağımız evimizin su kaynağı olacak. İçme suyu olarak kullanamayız. Ama nedir? Atık su artı burada çevre güzelleştirmeleri için burada bu suyla ciddi çalışma yaparız diye düşünüyorum. Tabii şu var. Yani alanda bir yıl bir deneyim şart. Çünkü bu suyun ne kadar seviyesi var. İşte ne kadar duruyor. Ne kadar zaman boyunca ihtiyacı karşılayabilir. Bunları tespit etmemiz lazım. Bu da alanda yapacağımız çalışmalarla bir yıl sonra ortaya çıkar. Bu su yaz boyunca o sıcak günlerde bile taban suyu itibariyle işimizi görecek şekilde sulama ve atık su anlamında ihtiyacımızı karşılarsa yani gerçekten buraya çok güzel şeyler yapılabilir. Ustalık var, hemen şeridi çekti. Biz ne olurdu? Kara zorlama. Şuradan ben babama dediğim şuydu. Şuradan yıkalım baba dedim. Ama o oraya hizayı bir belirleyelim dedi. <laughs> O şekilde çalışmaya başladık. Gördüğünüz gibi burada babam alanı çizdi. Yani kesilecek, kaldırılacak alanı çizdi. Şimdi biz ne yapacağız baba? Şu duvardan biraz taşımızı alalım. Çalışalım. Ondan sonra da aşağıya taş getireceğimiz alanda taş getirelim. Biraz taş hazırlayalım. Ondan sonra da devam edelim. Olur mu?
Tamam.
Bu alanı boşalttık mıydı? Onlar dursun baba istersen. Onlar dursun. Şu alanı boşaltacağız. Sonra burayı açacağız. Aynı seviyeye kota getireceğiz. Hatta şöyle yapabiliriz baba. Dur. Şöyle atası versek.
Ha, o şeye gelecek. Bak, aşağı yuvarlanıp gidiyor. Bu su atma. O taşlarla şey olur.
Atmayalım. Tamam.
Ben neden diyeceğim?
Evet.
Aşağı yuvarlanmasını engellemek için.
Tamam. Normal çekelim böyle. Dediğim gibi bizden önce geldi. Bakın. Duvarın farkına bak. Usta işi. Yakup Çetin işi. <laughs> Aradaki fark. Bu tarafta biraz sağlamlıktan sıkıntı vardı. Orayı sapasağlam yapmış. Düzenlemeye devam edecek. Kalınlığı da bayağı kalın. Bizimki gerçekten sağlam değildi. İşini kolaylaştırmamız lazım.
Telefon.
He?
Telefon düştü.
Telefon oradaysa şey düştü. Çakıl düştü duvardan.
Hı.
Sen orada bir daha dur.
Tamam usta. Bu taraftan. He.
Ortaya yük fazla biner biliyor musun? Şöyle.
Burası aşağı biraz.
He?
Fark eder mi?
Yok, onu ben kaldırayım. Sen dur. Bırak yere, bırak yere. Boşluk olsun bana. Altına beton koyacağım ben. Şöyle tutulur. Dönmesin.
Şöyle.
Fazla mı indi aşağı? İyi değil mi öyle?
Şöyle.
Ekleriz onu ya. Tut şunu. Zaten normal öyle. Dört arabaya bir torba bile gidiyor. Ama az yağlı yapıyoruz ama.
Kuyumuzda su şırıltısı geliyor. Tabii şu an yağmur yağmıyor ama duvarlardan taban suları kuyumuzu doldurmaya devam ediyor. Şöyle gösterelim. Yavaş yavaş kuyumuz doluyor. Suyumuzu çekelim.